Merhaba arkadaşlar, Kafa Topu ikinin yeni bölümünden hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar e, etki tribün coşkusunu bitireceğiz. Fanatik Festivali, festivalini. yetmiş altı bine kadar geldik arkadaşlar. Çok az kaldı. E, ben videodan önce biraz kastım. Biraz ödülümüz var. yirmi elmas, on beş elmas, iki x'imiz devam ediyor mu acaba ya? Lan bakalım. Devam ediyormuş. Yarım saati daha var. E, biz yarım saate bitiririz etkinliği galiba. Mistik Panda'nın enerji varmış. Hemen e, bayağı bir kastım. yetmiş altı bin kastım videodan önce. İnşallah video video düzgün çekeriz videoyu inşallah. Allah'ın izniyle. Yandık arkadaşlar. Yandık. Yenme şansımız yok. Bak, yenme şansımız yok. Kankam bol şans. Böyle rakipten maç istedi. Aga, ikimizin boyutuna bak ya. Bir onun boyutuna bak, bir de benim boyutuma bak arkadaşlar. Yani şimdi burada ayrımcılık çok büyük bir vaziyette olmak. Kankam iyi oyundu diyelim. Kankam maçtan çıkacağım ben. Yapacak bir şey yok. Yani bu kadar güçlü rakibe ben yani yanına bile yaklaşamam. Maçtan çıkacak ben. Beklemedim. Boşa mı gitti bilet? Boşa gitti bilet. Vay anasını. Neyse. Yani bir sonraki maçımıza geçelim. İlk maçımızı Zeus geldiği için direkt çıktım maçtan. Bakalım, bakalım kim geliyor bu kez. Bir maç kaybettik diye bot atmaz herhalde. Öyle düşünüyorum. Bakalım kim geliyor. Diyoruz Asi Samuray ama kuyruğu ve gözlüğü yok. Allah Allah, şöyle bol şansımıza atalım bakalım. İyi olan kazansın diyorum. Videomuz devam ediyor. Çok güzel. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. altı abonemiz var sadece. Çok çok az arkadaşlar. Ee, izlenme sayımız da aynı öyle. Yani biraz fazla olursa çok çok daha sevinirim. Video görüntülememiz en azından bir yüz yüz elli olsa gene fena olmaz. Bu arada iki bir oldu. Lafı geveledik biraz ama. Şöyle sen ye oradan kankam. Çok güzel, üç bir. Şöyle dört bir oldu. yüz bin altı yüz yirmi dört Erzincan'a selamlar olsun. Buradan arkadaşlar. Şöyle beş bir kankam. Şöyle sana emojide bir şeyler atalım da senin bırakmaya gözün yok. Öyle geliyor bana. Şöyle bir gol ya. altı iki çok güzel. Kankam şu maçı artık bence bırakmalısın yani. Ben olsam çıkardım. Aa, bir an çıkacak gibi hissettim ya. Ya topu bekletelim biraz da. Şimdi üstümüze gelsin. üç tamam. Öyle bir goldeydik. yedi üç. Sıkıntı yok.
Bir gol daha yedik. Kuyruksuz gol yiyoruz. Kuyruksuz rakip bize gol atıyor. Bundan sonra daha bırakmaz maçı rakip. Çünkü dört gol attı. sekiz dört oldu. Seni ikiye katladım kankam benim. Sen şöyle. Güzel dokuz dört. Gitmeyeceğim üstüne. Diyecektim. Bir gol daha yedim ya. Şöyle ona beş. Çok güzel. Seni gene ikiye katladık. Kankam ya bırakacaksan bırak. Bırakmayacaksan adam akıllı oyna ya oyununu. Allah Allah. Şöyle bu kez yemedim o taktiği. on bire beş. Çok güzel. Bir an şöyle güzel. on bire altı. Maç bitti. İlk maç, ikinci maçımızı kazanmayı başardık. İyi oyundu. iki x reklamları izlesem izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar iki x reklam izledim. Şurada ödülümüz vardı bizim galiba. Bakın bayağı bir varmış. Şurada efsane paket varmış. Açarız hemen. Nadir paket açalım hemen. Bir tane nadir paket. Çöp çıktı zaten içinde. Atla diyelim. Çöpün çöpü çıktı abi. Bunun ne? Paksıyor, bir paksıyor biraz iyi oldu. Sıradan paket açalım. Bundan ne çıkacak? Bundan da çöp çıktı. Burada onlar kalsın. dört kat D P alsam iki katı iki kat D P varmış zaten. İşte var. Yıkım Lord'da hiç oynamamışız. Yıkım Lord'da atalım maçlarımızı da. Videomuz dört dakika beş dakika yaklaşmış ya. Flashbank Flashbank geldi gene arkadaşlar. Sağ tarafa atmasın oyun beni. Ben sağ tarafta oynayamıyorum ya. Şöyle gel üstüme. Gel kankam. Ay sıçramıyor. Tuşa bastım. Sıçramıyor ya. Pes etmek yok. Kankam yemiyor gol ki. Şöyle bir gol gelir mi? Gelmedi. Biz yedik. Aa, o nasıl geçer ya? Bir iki gol daha yersem direkt diğer maça geçeceğim arkadaşlar. Yoksa böyle zaman çok kaybederiz. Şöyle üç bir oldu. Bir iki gol atarız belki lan. Şöyle rakibimize böyle tebrik edelim. Maçtan çıkalım, adamın hakkıydı. Maç sırasında çok video dışında güçlü rakip gelmiyor ama video videoya geçtiğimde çok güçlü rakipler geliyor arkadaşlar. Yani bir çaresi olmalı, bir garip, enteresan. Tokat Spor altmış, tok, altmış Tokat'a selamlar. Tokat'ta bir arkadaşımız büyük ihtimalle. Asi Samuel'e geçti karşımıza.
Şöyle ilk golü kim atacak acaba? Bakalım ben mi atarım? Atamadım. Şöyle ilk golü benden. Çok güzel. bir sıfır. Şöyle iki sıfır. Çok bekliyor rakip ya. Güzel. İlk golümüzü yedik. Oyun donuyor ya. Donuyor oyun ya. En sevmediğim şey zaten oyun donması. Şöyle üç iki oldu. Çok güzel. Şöyle dört iki kendi kalesine attı rakibimiz. Tokatlı kardeşimiz. Lan topa vuram vuramadık. Bakalım beşinci gol ben mi atacağım? Şu beşinci gol dört üç oldu. üçüncü golümüz. Rakip özel açabilir bu arada. Bu da var. Atacak. Büyük ihtimalle özel atacak. Bari o girseydi. Ben dedim bak başladı özel açmaya. Gel bitti. Şimdi biz açalım. Ne klon kullandım. iki x bassam mı? iki x de bassam. Şöyle o al. Şöyle güzel. İyi ki de klonumuz varmış yani. Güzel. altıya beş kazandık maçı. Ekstra zaman. Çaktığımda da geçmiyordu ama. Bakalım ekstra zaman. yedi beş. Şöyle sekiz beş çok güzel. Kardeşimizi de yendik büyük ihtimalle. Çık çık kankam baştan hadi çık. Çıkmaz, çıkmayacak bu rakip de. Güzel. Bu maçımızda kazanmış. dokuza beş durumda kazanmış bulunuyoruz. iki x reklamı izleyip hemen geliyorum. iki kat taraftarı. Hemen geliyorum. iki x reklamımızda izledik arkadaşlar. Bakalım ne, nereye kadar gelmişiz. Şöyle bakalım. Mega paketi de açmışız. Çok güzel. Güzel güzel. Karbo zaten bir önemi yok ama. Önce iki efsane paket, sonra bir mega paketimizi de açalım. Gelmişiz mega paketi almak için. Ne çıkıyor? Taksiyo Sira geçit muhafızı çıkacak galiba. Bu paketten çıkar mı geçit muhafızı?
Bakalım, çok az kaldı. Mega paketten büyük ihtimalle çıkacak. Açacağız yani. Şöyle bakalım. Evet, açıldı galiba. Büyük ihtimalle açıldı. Paxio üç yüz on dört, Mystic Panda iki yüz doksan iki, Yıkım orada yetmişe yaklaşmış. Açamadık yine, üç kartı kaldı. Mega paket açalım. Hazır mıyız? Hazırsanız mega paket açalım arkadaşlar. Şöyle. Güzel bir şey. Bu da Galatasaray ne verdi göremedim. Atlas Titan on dokuz çöp. Zombi Samuray yirmi yirmi. yirmi beş kart kime? on iki, on üç kart kime? Geçit muhafızına. Geçit muhafızı da açıldı. Galatasaray iki şut vermiş. Yani kötü. Bayego'ya vermiş. Denizleri Kralı. İyi kart aldık şeye. Neydi onun adı? Mystic Panda'ya Galatasaray bakacağım şimdi neye kart geldi. Galatasaray'a kaç geldi? yirmi beş kart gelmiş. Bu güzel oldu işte. Yıkım Lord'una keşke gelseydi yirmi beş kart ama daha iyi olurdu. Daha geçit muhafızını açtık. Geçit muhafızını. Hayırlı uğurlu olsun. Videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Ben onu video dışında tamamlarım arkadaşlar. Şimdi yani uğraşamam. Bir dakika. Ee, kaç kalmıştı? Tam göremedim orada. Bakalım. doksan yedi bin. Tamam tamam. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.